Merhabalar, Proemtia YouTube kanalında sektör değerlendirmelerine devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Türkiye Alüminyum Sanayicileri Derneği Genel Sekreteri Sayın Duygu Saymen. Duygu Hanım, hoş geldiniz bizi kırmadığınız için.
Hoş bulduk, merhabalar. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun. Duygu Hanım, kısaca TALSAD hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Elbette. TALSAD, Türkiye Alüminyum Sanayicileri Derneği 15 Mart 1971 yılında kurulmuş. Türkiye'de de ilk sektör derneği olarak faaliyetlerine 53 yılı aşkın süredir devam eden bir dernektir. Sivil toplum kuruluşuyuz. Çeşitli faaliyetlerimiz var. Tabii ki de ana amacımız tüm alüminyum sektörüne hizmet edebiliyor olmak. En iyi şekilde hem yurt içinde hem de yurt dışında temsil etmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Ne güzel, az önce konuştuk. Türkiye'de 53 yıllık geçmişi olan dernek sayısı herhalde çok az sayıdadır.
Aynen öyle.
Duygu Hanım, yılın 6 ayını geride bıraktık. Geçen yılla mukayese ederseniz sektördeki gelişmeler nasıl? Böyle olağanüstü gelişmeler var mı? Nereye evriliyor sektör?
Bu soruya tam cevap verebilmek için aslında bir parça daha geçmişe giderek oradan bir örnekleme yapayım. Malum pandemi döneminde pek çok sektör zor zamanlar yaşadı. Alüminyum sektörü de yaşadı ama Türkiye alüminyum sektörü olarak baktığımızda dünyadaki birçok ülkeye göre biz küçülme yaşamadık. Sonrasında da özellikle en büyük pazarımız olan Avrupa'nın Çin'e karşı başlattığı antidumping ek vergi süreciyle birlikte bizim pazar payımız Avrupa'da arttı. Buna bağlı olarak da 2021 yılında, hatta 2022 yılında da ciddi bir artış gördük. Sonrasında 2023 yılında hem ülkemizin ekonomisi hem de Avrupa ekonomisindeki çeşitli dalgalanmaların da tabii ki de etkileriyle birlikte bazı düşüşler görmeye başladık. Özellikle 2023 ikinci yarısından sonra sektörümüzde daha fazla düşüş oldu. Yani artışın düşüşlerine aslında gördüğümüz bir dönem yaşıyoruz. 2023'ü bir önceki seneye göre eksiyle kapattık. 2024'te de ne yazık ki bu dalgalanmalar hala devam ediyor. İlk yarıya baktığımızda tabii ki arzuladığımız seviyelerde değiliz. Yaklaşık %15-18 aralığında bir düşüş devam ediyor. Bunun da en büyük etkeni dediğim gibi %60 ihracat payımızın sahip olduğu Avrupa bölgesindeki küçülme talep azlığından kaynaklı olarak devam ediyor şu anda.
Anladım. Duygu Hanım, alüminyum üretim maliyetleri ilk 6 ayda nasıl bir gelişim gösterdi? Çünkü bu fiyatlamalar çok önemli. Sektör oyuncularının beklentileriyle uyumlu muydu? Çünkü alüminyum fiyat, ton fiyatları yanılmıyorsam 2300-2400 dolar mertebelerinde.
Bütün fiyatlamayı ve maliyeti etkiliyor. Buradaki gelişmeler nasıl oldu ilk 6 ayda?
Öncelikle ham madde tarafı için baktığımızda LME, Londra Metal Borsası üzerinden biz ilerliyoruz. LME artı bir pay konularak ilerleniyor fiyatlamamız. Buradaki en büyük riskimiz bu yılın ilk çeyreğinde hem Londra Metal Borsası'nın hem de Amerika'daki Metal Borsası'nın açıklamış olduğu Rusya'nın buradaki borsalardan uzaklaştırılması diyelim, yasaklanması şeklindeydi. Bunun fiyatlara etkisi olabileceği kaygısı yaşandı bir dönem ancak çok büyük bir oynama olmadı ne artı ne eksi yönde. Bu sene LME fiyatları, yani alüminyum primer fiyatları daha stabil bir şekilde ilerliyor. Tabii bizim üretimimizde çok büyük bir paya sahip olmasına rağmen tek etken maliyetimizde bu kısım değil, başka etkenler de var. Son dönemde özellikle işçilik maliyetlerimiz çok arttı. Tabii ki de asgari ücretin belirlenen ülkemizce geldiği mertebeyle beraber önceki senelere göre maliyetimiz, toplam maliyetimiz içerisindeki payı artmış durumda. Bir önceki sene enerji maliyetlerinde yükselme olmuştu. Şu an çok daha makul seviyelere indiği için o kısımda biraz daha rahatlama yaşandı. Ama genel hatlarında tabii ki de tüm sektörlerde olduğu gibi alüminyumda da maliyet artışları, buna bağlı ihracattaki fiyatlarımızın artışı gibi zincirleme reaksiyonları görüyoruz.
Anladım. Ben baktığımda yılı 2280 dolarla başlamış alüminyum fiyatları. İlk 6 ay içerisinde 2740 dolarları görmüş. Sonra 2154 dipleri görmüş. Dalga boyu oldukça büyük. %27 bir aralıkta dalgalanmış. Hakikaten sektör oyuncuları da zor bir pazarda iş yapıyorlar. Diğer bir sorum Duygu Hanım, Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat'a uyum sürecinde bildiğim kadarıyla alüminyum sektöründe uyum 55 politikaları var. Bu uyum 55 politikaları çerçevesinde sektörde ne gibi çalışmalar yapılıyor? Bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Elbette. Bahsettiğim gibi bizim en büyük ihracat pazarımız Avrupa olduğu için oraya uyum bizler için çok kritik, sektörümüz için. İhracatımızın düşmemesi adına bizim oradaki çıkan çeşitli regülasyonlara uymamız lazım. Ayrıca iklim değişikliğine bağlı olarak bu farkındalık ve bilinçle de üretimimize devam etmemiz, yeşil üretime geçmemiz de çok önemli. Tabii ki de yeşil mütabakat ve Fit for 55'ın takibinde bu bakış açısıyla ortaya çıkan sınırda karbon düzenleme mekanizması söz konusu. Alüminyum sektörümüzü en çok etkileyen kısım bu. Bu sektör içerisinde Avrupa'ya yapılan ihracatlarımızda şu anda bir raporlama dönemi yaşıyoruz. Çeyrekte bir raporlama yapılıyor.
Sonrasında da 2026 1 Ocak itibariyle de SKDM kapsamında vergilendirme başlayacak. Karbonunuz ne kadar yüksekse o kadar fazla karbon vergisi, yani gümrük vergilerine ek olarak bir vergi daha ödüyor olacaksınız. Bu da ihracattaki fiyatlarınızı arttırmış olacak. O yüzden bizim için çok kritik, karbonumuzu düşürmemiz gerekiyor. Elbette burada birkaç tane farklı kategori var. Üretimdeki emisyonları düşürmek yeterli değil. Çünkü bizim primer alüminyum, yani ham madde aldığımızda içerisine giydirilmiş karbon var. Düşük karbonlu ürünleri de tercih etmemiz aslında burada çok kritik.
Anladım. Duygu Hanım, Türkiye birincil alüminyum tedarik zincirinde hangi konumda?
Türkiye alüminyum sektöründe çok kuvvetli bir ihracatçı olmasına karşın ithalat açısından da aynı şekilde çok kuvvetli ve iddialı. Çünkü ülkemizdeki mevcut rezervlerden dolayı biz birincil alüminyum ihtiyacımızın %95'ini dışarıdan almak durumundayız. O yüzden de ülkeler arasında dünyada ilk 10 sıralamasına giriyoruz primer ithalatında. Burada birazcık daha tabii ki de şu son dönem bahsetmiş olduğum SKDM ile beraber düşük karbonlu primere ihtiyaç duyduğumuz için tedarik zincirimiz buna göre çeşitli kaymalar yaşıyor. Bunun dışında dünya genelinde yaşanan bazı politik konularımızdan dolayı Rusya en büyük tedarikçimizdi. Rusya'dan biraz daha Orta Doğu'ya ham madde tedariğinde kayma görüyoruz. Bu şekilde ilerliyor.
Anladım. Alüminyum sektöründe geri dönüşüm çok önemli. Gördüğüm kadarıyla geçen sene dünyadaki üretim 107 milyon ton. Bunun 39 milyon tonu geri dönüşümden gelmiş. Geri dönüşüm konusunda Türkiye'nin durumu nedir?
Geri dönüşüm bizim sektörümüz için çok hayati. Özellikle de yeşil dönüşümle beraber bu oran gittikçe artıyor. Müşterilerin ürün içerisinde kullanılmış ham maddedeki geri dönüştürülmüş ürün miktarındaki talebi daha fazla artıyor. Buna bağlı olarak da tabii ki de hurda konusuna da aslında bir parça gelmiş oluyoruz. Hurda ihtiyacımız arttı. Ülkemizdeki hurda miktarı ya da kalitesi, elleçlenmesi kısmı var. Tabii ki de bunlar bazı sorunlar ve maliyetler içeriyor. Onun haricinde de en büyük bizim ithalat yaptığımız Avrupa'da enerjiyi dışarıya vermemek adına, hurdayı ithal kendi taraflarından ihraç etmemek adına çeşitli mevzuatlar üzerinde çalışıyor. Bu açıdan da bizim geri dönüşüm çok kıymetli olmasına rağmen zor bir konu olarak da adlandırabiliriz.
Muhtemelen artarak devam edecek diye hissediyorum, değil mi? Geri dönüşüm olmazsa olmaz herhalde alüminyum sektöründe ve katkıları da oldukça yüksek. Son sorum Duygu Hanım, Biliyorsunuz Proemtia, endüstriyel emtia ticaretini dijital platforma taşıyan bir firmayız. Alüminyum sektöründeki dijital dönüşüm hakkında bilgilerinizi alabilir miyim?
Tabii ki şöyle yeşil dönüşümden sürekli bahsediyoruz. Bu bir ihtiyaç diyoruz. Yeşil dönüşümü kolaylaştıracak en büyük araçlardan biri de aslında dijital dönüşüm. Çünkü karşı karşıya kalmış olduğumuz çeşitli raporlamalar, ölçümler ve benzeri şirketlerin kendi içerisindeki bazı verilerin de dijital ortamlarda daha iyi toplanması ve bu şekilde daha kolay bir şekilde işlenebilmesine bağlı. Bunun dışında da Proemtia özelinde çok kıymetli bir platform olduğunu düşünüyoruz. Çünkü mevcut şu anda görüşmüş olduğumuz ekonomik sıkıntılar, sektör içerisindeki bazı darboğazlar noktasında Proemtia bizim sektörümüze de çok büyük kolaylıklar sunuyor.
Teşekkür ederiz. Sayın izleyicilerimiz, bugün Proemtia YouTube kanalında Türkiye Alüminyum Sanayicileri Derneği Genel Sekreteri Sayın Duygu Saymen Hanım'ı konuk ettik. Değerli bilgilerini bizlerle paylaştı. Çok teşekkür ederiz.